Arkadaşlar böyle yapabilirsiniz mesela. Şuradan şöyle kesebilirsiniz.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.
üç, iki, bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Nami Diğer Lozi. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, Fatih olma, yani hilesi mi desek, bug'ı mı desek, e, öyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Kolayca Erangel haritasında artık şey olabilirsiniz. Fatih'e kadar rank kasabilirsiniz. Şöyle hemen gösteriyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalda abone olmayı unutmayın diyorum. yüz, yüz aboneye ulaşalım artık arkadaşlar ya. Şöyle hazır verdim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar e, yapacağımız bu e, Easy diye bir haritada, yani Erangel haritasında ama öyle bir yerlerdeydi, tam da hatırlamıyorum. Bu, bu şey gerçekten çok işinize yarayacak. E, oyun açılınca ben tekrardan açarım kaydı. Evet arkadaşlar, e, oyunumuz açıldı. Arkadaşlar oyunum kasabilir, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar size nereye atlayacağımızı göstereceğim. Arkadaşlar şu bölgeye, Easy District, şuraya arkadaşlar atlıyorsunuz. Bakın bu gösterdiğim taktik diğer evler için de geçerli. Şöyle. Arkadaşlar bu arada e, gene Winner Pass çekilişimiz devam edecek. E, kanalımıza abone olup e, bildirim butonuna tıklayıp bildirimleri açıp bir de videoya da like atmayı unutmayın. Tam şuraya atlayacağız arkadaşlar. Ya şurada benim adım gözüküyor ya, ona işte kur ya onu görünce çok duygulanıyorum arkadaşlar, bilmiyorum. Psikopat mıyım neyim? Evet, sekiz yüz metre kaldı. Şöyle çabuk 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 çabuk. Direkt şimdi atladım arkadaşlar. Hadi gazamız mübarek olsun. Arkadaşlar gameplay videoları çekmek istiyorum fakat telefonum buna müsait değil. Yani telefonum kasıyor arkadaşlar. O yüzden. Lan bir anda ping oldu, kusura bakmayın gençler. Arkadaşlar ilk önce şuradan bir lootunuzu yapın. Bakın burada araba da var. Mesela alan geldiği zaman gidebilirsiniz. Aa, bu arada parmaklığımı almadım ya. Arkadaşlar elimde... Aa, bak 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 bak.
Enemy. Enemy down.
Evet arkadaşlar, bu muhtemelen takımlı geldi buraya. Şunu öldürüyorum. Yani silah sesiymiş lan. Ayak sesi zannettim arkadaşlar. Şunu bir lootlayalım arkadaşlar. Şunu da aldık. Arkadaşlar parmaklığım olmadığı için çok kötü oynuyorum şu an. Parmağım ekranda kaymıyor ya. Şöyle şuradan da bir loot yaptım. Ay, şuradan da bir el bombası aldım.
Enemy. Enemy down.
Evet arkadaşlar, şunu da aldık. Bu arada arkadaşlar Türk, e, full Türk, bir de aktif klanınız varsa beni çağırırsınız, gerçekten çok sevinirim. Ah bak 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 bak, bulduk bulduk bulduk. Arkadaşlar şu bandajları sarsın bu. Aldım. Arkadaşlar iki dakika parmaklık arıyorum şu an. Videoyu beş on dakika. beş on dakika mı? Ne diyorsun kardeşim? Şey, e, beş on saniye ileri alabilirsiniz. Tamam, buldum parmaklığı. Şimdi takayım arkadaşlar. Kusura bakmayın, bunları videodan önce yapamadım, unuttum. Tamam. Bakalım. İdare eder ya. Şimdi arkadaşlar bug'ımıza geliyoruz. Ee, şöyle duruyoruz arkadaşlar. Şöyle durduktan sonra, e, şu joystick'i bir dakika. Bir bandaj daha atalım. Ölmeyelim sonra arkadaşlar. Şu joystick'i arkadaşlar şöyle yaptınız bak. Tekrardan yapıyorum. Bakın joystick'i iyi izleyin. Lan yapamadım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Lan oğlum gösteriyordum, yapamadım lan. Heh bak böyle oldu değil mi? Eğile basın. Eğildiniz. Sonra buradan zıplaya basın. Evet, çatıya çıktınız. Peki bu yeter mi? Tabii ki de yetmez. Şöyle buradan şu çatıya zıplıyorsunuz. Buradan da abi be yapamadım. Böyle yapacaktınız arkadaşlar. Fakat olmadıysa hiç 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 üzülmeye gerek yok. Şuna çıkın.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böyle olacak. Fakat eğer şey, ee, nasıl desem, o kapı böyle yani birisi gelir diye korkuyorsanız arkadaşlar şöyle yapın direkt. Kapıyı kırın arkadaşlar. Kapıyı kırdıktan sonra iyi pusmalar. Şöyle bakın arkadaşlar, böyle yapabilirsiniz mesela. Şuradan şöyle kesebilirsiniz. Ha bak şurada mesela birisi gördüm. Çok sekti, dur. Oraya gitmez bendeki dürbünle. iki x'le çok zor oraya atmam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabi izleyen varsa. Ee, izlediyseniz ben çok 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 teşekkür ederim. Ee, arkadaşlar mutlaka işinize yaramıştır. Bakın burada araba da var yani. Öyle boş yerlere atla, atlattırmıyoruz. Araba da, araba da var burada. Arkadaşlar video işinize yaradıysa videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bakın en önemlisi bildirim zilini açmak. Şöyle mesela kesebilirsiniz şuradan. Arkadaşlar normalde gameplay çekeceğim. Dediğim gibi telefonum kasıyor. Bakın mesela şu an kastı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyleydi. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.